Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kurumsal kimliği kullanılarak yapılan dünkü vahim açıklama sebebiyle bugün hep beraber karşınızdayız. Bu utanç vesikası açıklamayla partimizin Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı Sayın Mustafa Yeneroğlu, devletin bir kurumu üzerinden alenen hedef olarak gösterilmiştir. İpe sapa gelmez lafların yer aldığı bu açıklama, devletin kurumsal yapısındaki bozulmanın, örselenmenin de yeni bir belgesidir aynı zamanda. Ama müsebbip belli. Ben huzurunuzda buna sebep olan kişiye seslenmek istiyorum. Evet, Sayın Erdoğan'a buradan sesleniyorum. Siz ve size bağlı bakan ne yaparsanız yapın. Türkiye Cumhuriyeti hukuk tanımazların devlet katında görev yapacağı yer değildir. Derhal ama derhal gereğini yapmak zorundasınız. Haksızlık, hukuksuzluk yaparak bizi sindireceğinizi zannediyorsanız boşa heveslenmeyin. Biz dünkü açıklama metninin sizin gölgenize saklanarak yazıldığını çok iyi biliyoruz. Bu hukuksuzlukların gücünü sizden aldığını da çok iyi biliyoruz. Sizden ve o krizlerin ortağı olan yanınızdaki Bahçeli'den. Ama hiç boşuna uğraşmayın. Bu milleti sindiremeyeceksiniz. Bu milleti susturamayacaksınız. Tehditlerinize de, kabadayılıklarınıza da, hukuk tanımazlığınıza da biz papuç bırakmayacağız. Sayın Yeneroğlu'nu da bizi de bu ülkenin hiçbir vatandaşını da tehdit etmenize müsaade etmeyeceğiz. İnsanların iş yerini, ekmek kapısını taciz eden, sözüm ona bir memurun hem oradaki işletme sahiplerini hem de hukuku korumaya çalışan vekilimizi hedefleyerek terbiye sınırlarını nasıl aştığını hep beraber videolarda uzun uzun izledik. Parmak sallayıp açık açık küfrettiğini, hakaret ettiğini de izledik. Bunlar hep keyfilik, bunlar hep kabadayılık, bunlar zorbalık arkadaşlar. Dün Emniyet Genel Müdürlüğü'nün tüzel kişiliği kullanılarak haddini bilmez bir memurun arkasında durulması gerçekten demokrasimiz adına, devletimiz adına büyük bir ayıptır. Geldiğimiz noktada iç güvenliği sağlamakla görevli olan bir kurum üzerinden hem vekilimiz Sayın Yeneroğlu hem de halk tehdit edilmektedir. Şunu herkes bilmelidir ki hiçbir devlet memuru vatandaşa parmak sallayamaz. Haddine değil. Kamu gücünü kullanan hiç kimse hukuka aykırı davranamaz.
Bir hukuk devletinde böyle rezillik olamaz ya. Bu tablo utanç verici bir tablodur. Ülkem adına utanç verici bir tablodur. İnsanın inanası gelmiyor. Bir kamu kuruluşu üzerinden haksızlığı, hoyratlısızlığı, hukuksuzluğu koruyan bir metin yayınlanamaz. Kurumsal kişilik gölgesi altına sığınarak üç beş kişinin yaptığı bir iş olduğundan da ben eminim. Koskoca kurumu, itibarının zirvede olması gereken bir kurumu, o kurumun antetli kağıdını ve kişiliğini kullanarak üç beş kişinin yaptığı bir şeyden başkası değil bu. Ama arkadaşlar, kimin kimden cesaret aldığı da olduğu gibi ortada. Bu hukuksuzluğa meydan veren kimdir biliyor musunuz? Anayasa Mahkemesi kararına uymuyorum. Kararı tanımıyorum. Alt mahkeme Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymayabilir deyip hukuksuzluğu bir iklim olarak bu ülkenin başına saran kişidir. Evet, Erdoğan'ın iş tutuş tarzıyla ülkemizde oluşturduğu bu iklim devlet kurumları için ve kurumlarda çalışanlar için hukuksuzluğu sıradanlaştırmakta, hukuksuzluğu adeta normalleştirmektedir. En tepeden cevaz gördükten sonra hakmış, hukukmuş bir şey kalır mı devlet yapısında ya? Böyle bir şey var mı? Gücü eline geçiren aklına estiği gibi pervasızca davranamaz hukuk devletinde. Ayrıca bu teşkilatın kime bağlı olduğu olarak çalıştığı da malum. Polisimize sen yık geç hukuk arkadan gelir diyen, ayağını kırın sorumlusu benim diyen kişi bu teşkilatın şu anda başına görevlendirilmiş durumda. Kim tarafından? Ülkenin Cumhurbaşkanı tarafından. İşte arkadaşlar, bu açıklamayı yazan kişiler de, o gün vatandaşlara parmak sallayanlar da bundan güç alıyor. Bunlardan güç alıyor. Güvenlik sağlamakla görevli seksen dört milyonun vergileriyle çalışan kişiler işte bu şekilde hadsizleştirmekteler. Bakın, güvenlik sağlamakla görevli kişi diyorum. Polis Vazife ve Selahiyetleri Kanunu'nun ilk maddesinde ne yazıyor arkadaşlar? Dilini bugünkü Türkçe ile sadeleştirerek okuyorum. Polis, kamu düzenini, kişi tasarruf güvenliği ve konut dokunulmazlığını korur. Halkın ırz, can ve malını korur ve kamunun huzurunu sağlar. Yardım isteyenler ve yardıma muhtaç olanlara da yardım eder diyor. Bunu ilgili kanunun ilk maddesi söylüyor arkadaşlar. Düşünün.
Sağda solda vatandaşa parmak sallayıp hakaret etmek bu kurumun görevleri arasında yok. Bu kurumda çalışanların görevleri arasında da yok. Uzun zamandır Sayın Erdoğan'ın çizdiği istikametle ülkemizde maalesef kötü muamele, işkence, sokakta şiddet görüntüleri artık sistematik hale geldi. En tepeden aldıkları güçle hukuk dışına çıkmak bir adet haline geldi. Öyle bir adet ki, diyelim ki suç duyurusunda bulundunuz. İlgili bakan soruşturma izni, izni vermiyorum dediği zaman iş orada kilitleniyor. Tam bir sistematik hukuksuzluk düzeniyle şu anda karşı karşıyayız.